Barış Terkoğlu, Diyanet'in aforoz ettiği laik türbanlı. Külodunda kızıl kan, korkuyor, annene koşuyorsun. Bir tokatla kendine geliyorsun. Türkiye'de kadınların adetle tanışması böyle başlıyor. Adetli kadın hem kirli hem tehlikeli. Murdarlıkta ölüden hemen sonraya koyuyorlar. Aslında haberlerde okumuş, sosyal medyada görmüştüm. Hangi Diyanet bir aforozun öyküsü kitabını okuyunca daha fazlası oldu, onu anladım. Pozitif Yayınları. Diyanet'ten kovulan kadın hafız Fatma Yavuz'dan söz ediyorum. Üsküdar'da muhafazakar bir ailede doğmuş. Üsküdar İmam Hatip'ten sonra iki bin yılında Marmara İlahiyatı bitirmiş. Fatma erken yaşta türban takmış, örtünmekten hiç vazgeçmemiş. Örtüsünü çıkarmaktansa evde oturmayı seçmiş. iki bin üçte evlenmiş. Gel gelelim temizlik, yemek, televizyonla geçen hayat onu boğmuş. iki bin dörtte K P S S ile Diyanet'in Kur'an kursu hocası olmuş. İlk görev yeri uzakta, Batman'da. İşi mutsuz evliliğinde bitirmiş. Batman'dan sonra İstanbul Zeytinburnu. Fatma kadınlara ve çocuklara Kur'an öğretmeye başlamış ve süreç onu bambaşka bir noktaya taşımış. Sanmayın ki sonunda ateist ya da deist olmuş. Fatma, gerçek İslam bu değil denebilecek bir çizgiye kavuşmuş. Diyanet'ten aforoz edilme hikayesinde pek çok neden var. İlki regli. Bu nasıl oluyor da Diyanet müfettişlerinin radarına giriyor derseniz anlatayım. Yaygın kanıya göre adetli kadınlar pis sayıldıklarından namaz kılamıyor, oruç tutamıyor, Kur'an okuyamıyor, camiye giremiyor. Fatma bu nedenle kursta sürekli derslerin aksadığını anlatıyor. Zira Fatma'nın da aralarında olduğu kadınlar birer hafta kursa gelemiyordu. Bir gün öğrencileri Kur'an'da var mı diye sordu. Fatma Vakıa suresindeki ona temiz olanlardan başkaları dokunamaz ifadesinden başka bir şey bulamadı. Bir de sarih olmayan hadisler. Eskiden geleneğe uyan Fatma, manaya doğru gittikçe sorgular olmuştu. Önce Kur'an'ı kalem veya peçeteyle tutarak dokunmadan okumaya, sonra normal olarak dokunarak okumaya, sonra oruç tutmaya, en son olarak da namaz kılmaya başladım. Ben de ilk zamanlar herkes gibi oradaki dokunmayı fiziksel dokunma olarak, temizliği de abdestli olmak olarak algılıyordum. Oradaki dokunmak da mecazi anlamdaydı, tahrif edemez gibi bir anlamda kullanılmış olmalıydı. Fatma doğru budur demedi. Dosyada ifade veren tek öğrencisi Hatun Cengiz de böyle söylüyor. Bizi bu yönde zorlamadı. Herhangi bir tavsiyede de bulunmadı. Bu yönde başka bir delil bulursam bu görüşten dönerim ve tövbe ederim dedi. Gel gelelim Fatma'nın tavrı müftülüğe kadar ulaşmıştı. Müftü Mustafa Açıkalın anlatıyor. Kadınların adet dönemlerinde Kur'an okuyup namaz kılabilmeleri konusunun huzursuzluğa sebebiyet verdiği.
Fatma sorgulamanın sonucunda yaygın Diyanet anlayışından bambaşka bir yere uzanmıştı. Laiklikle İslam'ın örtüştüğüne inanıyordu. İslam'da eşcinselliğin haram olduğunu savunmakla birlikte eşcinsellere karşı insan hakkı ihlallerini şiddete eleştiriyordu. IŞİD'in cinayetlerinden Ezidi kadınları seks kölesi yapmasına kadar din adına yapılan terör eylemlerini lanetliyordu. Fatma görüşlerini sosyal medyadan paylaşıyordu. Popüler olmuştu. Diyanet'in başındakiler iktidara fetva üretirken o gerçek İslam dediği anlayışı yaymaya çalışıyordu. Melih Gökçek'in mini etek giymeyi, gece dışarı çıkmayı, sarhoş olmayı tecavüze gerekçe saydığı sözlerine türbanıyla katıldığı bir feminist toplantının fotoğrafıyla yanıt vermişti. Gece geziyoruz, eğleniyoruz. Dinciler bağırsa da gezmeye, eğlenmeye devam edeceğiz. Mini etek işi bana ters, onu da seven giysin. Fatma'nın dersleri bu paylaşımdan sonra durduruldu. Uzun soruşturma, ifade süreci başladı. Fatma'ya sorulan soruları, yapılan suçlamaları gördükçe Diyanet'in dinci terörün dayana kaldığı referansları reddetmediğini görüyorsunuz. Aksine Diyanet bunların dinin manasına uygun olmadığını söyleyen Fatma'yı sorguladı. Soruşturma dosyasında en çok tekrar eden suçlama hadis reddetme. Şöyle anlatayım. Kimi hadislere dayanarak dinciler kadınları yarım akıllı, yarım dinli sayıyor. Fatma ise bu hadislerin gerçek olmadığına, peygamber tarafından söylenmediğine, rivayetten ibaret olduğuna inanıyordu. Artık her hadis denilen rivayetin Hazreti Peygamber'e ait olmadığını, olamayacağını, işin içine insan faktörü giren her şeyin orijinal halinden fire vereceğinin bilincindeydim. Fatma, rivayet dediği hadislerle aslında peygambere iftira atıldığını savunuyordu. Bu nedenle öğrenciler bu hadisleri gösterip yarım mıyız diye sorduğunda reddetmişti. Bu da ona suçlamaya dönüşmüştü. Fatma Yavuz'un en acıklı hikayesi bir çocukla ilgili. Diyanet dört ila altı yaşındaki çocuklara Kur'an öğretirken ailelerden katkı payı alıyor. Zeynep dört yaşındaydı. Sınıfın en küçüğü olduğu için aynı zamanda maskotuydu da. Ders yılının ortalarına doğru bir gün annesi Zeynep'i okuldan almak zorunda olduğunu söyledi. Sebebini sorduğumda eşinin işlerinin kötü gittiğini, dernek tarafından alınan yüz otuz lira aidatı ödeyemeyeceğini söyledi. Fatma yoksul ailelerin çocuklarından para almayalım mücadelesine başlayınca sert kayaya çarptı. Müftü gibi şikayetçi İmam Lokman Demir de doğruluyor. Teamüllere aykırı olarak öğrencilerden katkı payı alınmasın, öğrencileri devlet, dernek okutsun önerilerini ileri sürüyor. Fatma milyarlarca bütçesi olan Diyanet'in yoksul bir çocuğu yüz otuz lira için cami kapısından döndürmesine yazıklar olsun demiş.
Fatma'nın günahları o kadar çok ki İmam Lokman Demir'in ifadesinden aktarayım. Diğer taraftan çocuklardan yemek yerken sol ellerini kullananlar olduğunu görünce Kur'an kursu öğreticisi olan eşimin sağ elle yemeği öğretelim teklifine öyle bir şey yok, istedikleri gibi yesinler şeklinde cevap verdiğini eşimden duydum. Öğrencilere Şemmame adlı türküyü dinlettiğine denk geldim. Fatma savunmasını ayetlerle bitirmiş. Dinde zorlama yoktur. Zalimlerden başkasına düşmanlık yoktur. Allah adaleti emreder. Ancak Fatma'nın başka İslam'ı Diyaneti rahatsız etmiş, sonunda aforoz edilip atılmış. Diyaneti İslam'ın temsilcisi ilan ettik. Saten cübbelerle, zırhlı arabalarla, milyarlık bütçelerle besledik. İktidar için fetva verdikçe kutsadık. İnancı vicdanlardan çıkarıp çıkarlarına meze yapanlara lal ettik. Din adamlarını fil dişi kulelere hapsedip regl olan kadınlara, sol elini kullanan çocuklara, başka dinlere ve mezheplere, Şemmame'ye bile düşman ettik. Sonunda Fatma'nın İslam'ının Diyanet'ten kovulmasını izledik. Kadın muhteşem döngüsünde her ay hayatı yeniden üretiyor. Kadını aşağılayanlarsa bir damla kanı tarihin en büyük tabusuna çeviriyor. Her milletten, her renkten, her inançtan kadınlar tabuları parçaladığı gün hepimiz daha özgür olacağız. Barış Terkoğlu.